Lan değişik 2 saattir burada oturuyoruz. Çay versene lan.
Oğlum bunun getirdiği çay da içilmez lan.
Oğlum öyle diyoruz da cebimizde çay parası bile yok lan. Yemek bile yiyemiyoruz ya.
Oğlum Burak sucuklara bak lan. Ayranlara bak. Oğlum hadi çay getir lan.
Abi buyur çaylarınız.
Oğlum 5 saat oldu daha yeni getiriyorsun lan çayları.
Eyüp abi benim mesaim doldu, ben çıkıyorum abi.
Oğlum o çocuk bizi galiba duydu lan. Selamünaleyküm kardeşim. Yerde 20 lira buldum da sadaka kutunuz varsa sadaka kutusuna atalım.
Tabi abi ya, senin gibi böyle insanlar kaldı mı? Çok büyük bir şey vesile oluyorsun.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Adama bak lan, cebine attı parayı.
Selamünaleyküm kardeşim. Şu telefona göre bir kılıfınız var mı acaba?
Abi elimde çok güzel renkler var, hemen hallediyorum.
Oo eline sağlık, çok güzel olmuş. Ne kadar?
Abicim kılıf 20 lira ama sana bir şey söyleyeceğim. Kimsesiz çocuklar için topladığımız bir hayır kurumu var. Bağış yapmak ister misin abi?
Ya kardeşim ne kadar güzel bir şey yapıyorsunuz. Üstünü de oraya bırakırsın. Kolay gelsin.
Utanmıyor musun lan sen? Sadaka diye para veriyoruz, cebine indiriyorsun orada.
Abi sen ne saçmalıyorsun ya?
Oğlum koskocaman adam yalan mı söyleyecek lan?
Ya kardeşim ben sizin vermiş olduğunuz paraları kendi cebimden koyup üstüne tamamlayıp atıyorum. Bu sizin paranız, bu ayki toplanan bütün bağış ve yarısı da benim maaşım.
Vay be kardeşim.
Onlara benden bahsedecek bir duman dedi, çektim nefes. Altımda bir Mercedes Benz. Gaz ver yok bizde geri vites. Kafanı yorma sen sesini kes. Zarlara at ya da buradan defol. Gece yarısı çaldı bir telefon.
Yalan başkası
Emret komutanım.
Vay kardeşim benim asker olmuş.
Oğlum sen ufacıktın büyüdün de askere mi gidiyorsun lan?
Abi askerde kullanabilmek için bana bir ufak bir telefon lazım.
Oğlum buna bozuk telefon vereceğim, kimseye ulaşamaz.
Oğlum hiç sevmiyorum zaten bunu. Ver o bozuk telefonu da gitsin.
Tamam kardeşim, sana en güzelinden ayarlıyorum bir tane. Kardeşim al bunu, ailenle rahat rahat konuşabilirsin.
Abi hakkınızı helal edin. 6 ay sonra görüşürüz.
Vallahi helal olsun kanka, çok iyi oynadın.
Mal lan bu, kimseye ulaşamayacak.
Şırnak'ta el yapımı patlayıcının infilak etmesi sonucu bir askerimiz şehit oldu.
Aslan hemen haberleri aç. Aslan! Oğlum haberleri gördün mü lan?
Oğlum hiç sevmiyorum zaten bunu. Ver o bozuk telefonu da gitsin.
Oğlum buna bozuk telefon vereceğim, kimseye ulaşamaz.
Geri dönmez annem. Ben ölünce belki vatan.
Be malikaneme bak be.
Her gülüş
Ya abi sen utanmıyor musun, adam orada ölüm döşeğinde, burada mal varlığını konuşuyorsun ya.
Sen her şeye burnunu fazla sokma kardeşim, bak senin için de kötü olur ha.
Ya Allah seni bildiği gibi yapsın ya.
Bir haftaya vereceğim paranızı kardeşim, adam ölüyor diyorum size ya. Nereden bulaştık bu kumar içine ya?
Osman kardeşim başın sağ olsun. Dostlar sağ olsun kardeşim.
He Osman Bey, burada hiçbir işin kalmadığı için burada hiçbir işin kalmadı. Babam da yok artık. Çık lan dışarı.
O kadar kolay değil abi.
Ne kolay değil oğlum, çık dışarı.
Olmuyor.
Oğlum imzalı bir şekilde tüm mal varlıkları senin.
<laughs> Tüm mal varlıklarını babam üzerime yaptı. Kapı pardon şuradaydı, sen çıkabilirsin.
Ne?
Vurdurma vur yüreği.
Baba hadi maç başlayacak.
80 milyon yürekten inanır sana şampiyon. Vur kır parçala ne varsa 80 milyon. El ele kol kola nerede olursan ol. Peşindeyiz sen rahat ol. Türkiye, Türkiye, hadi saldıralım. Türkiye, Türkiye, gel coşalım.
Abi üniversite sınavı için harç bedeli istiyorlar. Azıcık para alabilir miyim senden?
Oğlum ne okulu lan? Gel benim yanımda çalış.
Abi ne dediğinin farkında mısın sen? Yüksek lisans yapacağım, muhasebecilik okuyorum ben. Yurt dışı planlarım var.
La oğlum ne okulu, hala okul diyorsun. Gel benim yanımda çalış. Görmüyor musun daireleri?
Abi babam olsaydı ne diyeceğini biliyordun değil mi? Ne derdi bize? Bilim paranın her zaman önüne geçer.
Aman. Oğlum paranın açamayacağı kapı mı var lan? Oğlum aslan koş yardım et lan.
Oğlum sakin ol lan, ne oldu?
Oğlum bütün dairelerimi, arabalarımı haciz geldi lan. Tanıdığın avukat yok mu?
Avukat mı? Var var. WhatsApp'tan atıyorum şimdi sana.
Evet kardeşim, adres o şekilde. Bekliyorum kardeşim.
Kanka bak geldi şu araba Burak.
Aslan abi selamünaleyküm. Abi.
Osman?
Bilim paranın her zaman önüne geçer. Ya abi paranın her zaman açmayacağı bir kapı varmış demek. Abi selamünaleyküm. iPhone X'i alacaktım da ben 400 liram eksik.
Aleykümselam kardeşim. Birinci kuralımız veresiye yok.
Ya abi sen benim amcamı tanımıyor musun? Karşıda esnaf.
Ha Burak mı? Tanıyorum tanıyorum.
Abi bir kapıya çıktı el kol işareti yap, senden bir şey aldığım belli olsun. Selamünaleyküm. Şu karşıdaki telefon senden 400 lira borç istiyor. Abicim 400 liraya hemen hazırladım. Hemen hızlı bir şekilde telefonu ayarla alayım.
Buyur kardeşim, hayrını gör.
Ulan be ne ayar yaptım, telefonu koyduk.
Kanka işim çıktı da 400 lirayı alabilir miyim?
Oğlum ne 400 lirası?
La oğlum 2 saat önce borç istedin ya.
Oğlum 2 saat önce yeğenin geldi ya.
Oğlum az daha kazıklandık lan, benim abim bile yok. Ulan bacaksız gitti 400 lira.
Abi hoş geldin.
Oo, hoş geldiniz.
Oğlum adam akıllı park et, çizilmesin aracın bir yere sakın.
Oğlum Osman ben park ederim lan, sen git diğer müşterilerle ilgilen. Oğlum çok yağlı müşteri geldi lan.
Oğlum saat de çok değerli lan.
Abicim saygılar, tekrar bekleriz. Buyur anahtarınız.
Al şu anahtarı ya.
Abi yine bekleriz.
Ver şu anahtarı ver. Al kardeşim sen de şunu.
Ento saat kaç?
Aa saat mi? Saatim burada bir saat. Burada saatim görmedin mi?
Oğlum 50 kere söyledim sana. Şu kısa boylu valeye verme şu arabayı ya.
Şu mekana gidiyorum geri. Şimdi her şey anlaşılacak. Şu kamerayı şuraya bir yerleştir. Şimdi anlarız neyin ne olduğunu.
Aha gene enayiler geldi lan.
Sen görürsün oğlum kısa boylu.
Abi ne yaptım ya?
Şimdi anlaşılır, sen görürsün lan. Kısa boylu bana söyleyin saatimi ve cüzdanımı geri getirsin.
Tamam beyefendi, hemen hallediyoruz.
Al abi izle de gör.
Abi bu mallar da tamam.
Aferin lan Osman. Böyle çalışırsan alacaksın o telefonu.
Sağ ol patron. Biliyorsun babam ölünce annem köye yerleşti. Anneme ulaşmak için bir telefon lazım.
Ulan ne geri zekalı çocuk. Bir telefon için karton marton topluyor.
Abi bu hafta bitti. Benim paramı rica edebilir miyim senden?
Oğlum iki kartona ben para mı vereceğim lan?
Abi telefon dedim. Para vereceğim dedin.
Oğlum ne parası lan? Çık git lan dükkandan. Ha, iki tane karton getir, ben sana bu paraları vereceğim. Böyle gidersin işte. Bu salağın parasını vermedim. Şimdi ben kendime iyi bir telefon alayım. Dur lan şu telefoncuya girip iyi bir telefon alayım. Selamun aleyküm kardeşim.
Aa abi sen?
Oğlum iki kartona ben para mı vereceğim lan?
Hoş geldin.
Aa Osman, senin ne işin var burada?
Mekanımı beğendin mi abi?
Kardeşim telefonumu değiştirmek istiyorum da iPhone Pro Max var mı?
Tabii var abicim. 12 milyar buyur.
12 milyar mı? Çok be kardeşim.
Şşş, abi ben senden para istemedim. Bu benden sana hediye olsun. Bir daha da inşallah insanların hakkına girmezsin.
Ya acil bir pes alalım ya. Vallahi billahi sıkıldık bayağıdır zaten.
Lan pislik, sen ne yapıyorsun burada?
Abi niye bu kadar durgunsun ya?
Ya kafama takıldı ya. Adam orada yatıyor, ne derdi var bilmiyoruz. İçeri almam lazım çocuğu.
Ya abi sen it köpekle uğraşmaktan bıkmadın mı ya?
Alacağız o çocuğu, kalk. Gidiyoruz.
Beyler benim acil işim çıktı, sonra görüşürüz.
Nereye gidiyorsun ya? Kardeşim sen bir gelir misin benimle içeriye? Kardeşim hayrola, ne derdin var senin?
Abi annem babam öldükten sonra abilerim ablalarım hiç bana bakmadı. Ben de üşümemek için bina içlerinde yatıyorum. Hiçbir zararım yok abi.
Reco benim telefonu gördün mü, bulamıyorum.
Oğlum sen mi aldın lan adamın telefonunu? Sen mi aldın?
Ulan Reco it köpeği alma demedik mi sana şu eve?
Bir daha evime değil apartmana bile uğramayacaksın.
Abi yemin ederim ben kimsenin hakkına girmem.
Ben şu kamera kayıtlarına bir bakayım ya. Oğuz! Oğuz! Telefonu kim almış lan? Gel bak çabuk. Oğlum sen mi aldın lan adamın telefonunu? Sen mi aldın?